Galatasaray amblemini Galatasaray formasını yerine koydum. Oğlum onun Galatasaray hastasıydı. Çok severdi Galatasaray'ı. Ve şu anda ne yapacağımızı bilemiyoruz. Kendimiz bilemiyoruz ona, ona ne yapacağımızı. İnanın üzülüyoruz. İki sene geçti, iki sene. Durduramıyoruz. Oğlumu durduramıyoruz, oğlumu. Perişanız, perişanız biz. Her gün geliyorum yanına. Yanına geliyorum, kokuluyorum, gidiyorum. Allah'ım sabır versin herkese oğlum. Oğlum perişan etti bizi. Bütün maçlara giderdi. Türkiye maçlara giderdi, gelirdi. İçeride evinde foto, formaları do, içeride dolu forma hastasıydı. Ve Allah'ım ne istersen vardı Galatasaray'ın. Galatasaray'ın ne istersen vardı. Niye aklına geliyorsa. Hangi forma istiyorsa onu severdi. Arkadaşlarına iyi geçinmeyi severdi. Severlerdi arkadaşları.
Her istediğini yerine getirdik.
Hepsi bambaşkaymış. Ben bilememişim onları. Ben kırk beş senedir buradayım. Bu kadar bilmiyordum. İnanın bilmiyordum nasıl olduğunu.
Bu
Formalar buradan e, Türkiye'den kendisi almıştı. Türkiye'den kendi almıştı. Onu burada da ismin olarak ismini Konyaspor'da isim olarak bastılar. Arkadaşlar sağ olsun. Önder Ender'in en popüler işi Galatasaray'dı. İşi, gücü inanın Galatasaray. Başka bir şey yoktu. Yok. Arkadaşlarla giderdi. Arkadaşlar Fenerliler olsun, Beşiktaşlar olsun birbirlerini kızdırırlar, birbirlerini söylerlerdi. Pop birbirlerine o kadar güzel şeyler yaparlardı ki. Maç, Türkiye'de maç oldu muydu giderdi. Baba ben gidiyorum derdi, başka bir şey demezdi. Çok içim dolu. İstanbul'da gittik, İstanbul'da bir hafta kaldık, orada kaldık. Olmadı, yaşayamadı, yaşamadı. Şöyle bir dön de bir bak. Kurban olduğum oranım ya bak şöyle insanlarımız, hepsi bizim çocuklarımız, gençlerimiz burada. Bizi bırakmadınız. Her şeyimizde bulundunuz. Ha.
Ey İsveç'teki gençler, gençlerim, kendinize iyi bakın. Annenizin babanızın sözünü tutun. Tamam. Spor yapmayı unutmayın. Spor, spor, spor.
Ha?